Neva Muhabbet'in ilk deneme kaydına, ilk bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar Burak Hocam.
İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, ben de teşekkür ediyorum. Zorlu bir süreçten geçtik birkaç saattir, birkaç gündür hatta.
Evet ya. Çok zor işlermiş.
Evet.
Kolay değilmiş yani.
Video düzenlemek için, ışıklarımızı almak için, mikrofon almak için, daha güzel bir yayın yapmak için çabaladık bayağı.
Şimdi ben uyarıldım. Üst üste konuşmamamız gerekiyormuş. Seslerin üst üste binmemesi için. Evet.
Bakacağız artık yavaşça biz de alışacağız, acemiliklerimizi gidereceğiz.
Evet.
Daha iyi bir çekim, daha iyi kalite, daha iyi bir muhabbet zamanla biz de daha rahat oluruz zannedersem.
Umarım.
Umarım güzel bir yolculuğa başlıyoruz. Neler hissediyorsun?
Ben heyecanlıyım. Heyecanlı olmayacağımı düşünüyorum. Ben kamerada şeyi ayırt edemiyorum hocam ya. Birileri beni izliyormuş gibi geliyor bana.
İzleyecek.
İnşallah. <laughs> Ama izleniyormuşumdan kurtulamıyorum. Bu da benim demek ki aşmam gereken özelliklerden biri. Ben toplum içinde konuşurken çok utanan birisi değilim. Ama kamera önü farklıymış. Yani onu gördüm.
Umuyoruz ki izleniriz.
Umarım.
İzlendikçe de atarız bu korkuyu üzerimizden.
Yenerim. Umarım.
Şimdi biz kimiz? Önce bir onu anlatalım, böyle bir bölüm çekelim diye düşündük. İkimiz iyi arkadaşız öncelikle. Birlikte bir yola çıkmaya karar verdik. Bu yolda da Neva Muhabbet adında bir muhabbet sayfası kurduk. Muhabbet platformu kurduk. Burada sohbetler edeceğiz. Bunları sizlerle de paylaşacağız. Sizleri konuk olmanızı, bizlerle muhabbet etmenizi, yorum atarak bizi daha iyiye taşımanızı bekliyoruz sizlerden de. Biz iki psikoloğuz. Mezun olduk. Hala ama eğitim, öğretim sürecimiz devam ediyor.
Eğitim bitmiyor zaten hayatta.
Eğitim bitmiyor. Evet, doğru. İkimiz de yüksek lisansa devam ediyoruz. Bu süreçte de iyi bir sohbetimiz, keyifli, iki psikoloğun yaptığı güzel bir sohbeti sizlere de taşımak istedik. Günlük hayattan, gündemden, temel konular üzerinden, psikoloji üzerine, farklı konular üzerine ama farklı bakış açısıyla konuşmak istedik.
Evet.
Bu yüzden de bir kanal açtık. Yapılmayan farklı bir şey yapmak istedik. Birazcık hani herkes biliyor psikolojik bazı kavramları ama biz bunları günümüze biraz daha farklı şekilde sohbet, muhabbet, keyifli bir şekilde sunmak istedik. Böyle bir yola giriştik, böyle bir işe kalkıştık. Umarım öncelikle bizim için keyifli geçer.
Bu kadar stresin, tasanın sonucunda nasıl olacak, olmayacak mı? Umarım sizler de beğenirsiniz.
Umarım.
Birlikte güzel bir yola çıktık. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hocam.
Sizden alalım. Neva ne demek? Muhabbet ne demek? Neva Muhabbet. Neden Neva Muhabbet? Onu da sizden dinleyelim madem.
Teşekkür ederim hocam. <laughs> En güzel yerden sordum. Yani Neva aslında çok tesadüf ama hiç de tesadüf olmayan bir yerden konan bir isim oldu. Ben 2021 yılında daha öğrenciyken Neva, yani bir gün kliniğim olursa işte psikolog olduktan sonra eğer psikoterapi yaparsam ve bunu profesyonel ortamda yaparsam ismim ne olur diye düşünmüştüm.
Evet.
Birçok isim vardı ama Neva bir musikide aslında bir makam ve iyileştirici, muhabbetli anlamına geliyor.
Ve biz tanışmıyorduk bunu düşündüğünüzde.
Ve biz de hayır hiç alakamız yoktu. 2021'de yapmışım. Hatta açtığım bir mail hesabım var. 2021 Neva diye. Sana da göstermiştim onu.
Şifresini de söylersen <laughs> kullanabiliriz.
<laughs> Hocam telefonunuza 6 haneli bir şifre gelecek. <laughs> Böylelikle Neva ismine karar verdik yani aslında. Böyle oldu. Burak hocamın annesi de hatta
Ben de düşündüğüm bir isimdi.
evet.
Hani benim bir parçam, bir fikrim. Tabii ki bizim çevremizdeki insanların söyledikleri, onların düşünceleri bizim için önemli olabiliyor. Ben de hep sıcaktım bu isme. Hani düşünüyordum tabii. Beyza da söyleyince neden olmasın, hemen bir ışık yandı orada.
Değil mi?
Ve hemen kabul ettik yani ikimiz de.
Güzel oldu. Yani çok da düşünmedik. Düşünürsen aslında bin bir türlü şey var.
Evet.
Senin adın niye Burak, benim adım niye Beyza? Kabulleniyoruz bir süre sonra. Ve içselleştiriyoruz. Umarım Neva da bizim için içselleştirebileceğimiz, benliğimizden bir parça olabileceğimiz bir durum haline gelir. Hayırlı olsun tekrar.
Muhabbet kelimesini de söyleyelim hatta.
Evet söyleyelim.
Muhabbet de hani tabii ki sohbet ediyoruz, konuşuyoruz gündelik yaşantımızda ama muhabbet etmek, gönülden konuşabilmek, dostluklar, arkadaşlıklar, karşılıksız ilişkiler kurabilmek günümüzde maalesef ki zor. Muhabbet etmek, gönül dostu olmak, kendini birisine yakın hissetmek, bir kişinin sana iyi geliyor olması, güzel geliyor olması, keyifli vakit geçiriyor olmak. Yani bizim aramızda öyle bir ilişki var. Dileriz ki diğer insanlarla da bunu aktarabiliriz bu şekilde. Sıcak bir ortam oluştururuz hep birlikte.
Umarım. Umarım.
O yüzden Neva Muhabbet ismini düşündük. Böyle bir uygulamaya geçtik. Ne istiyoruz? Biz dışarıda da çekimler yapmak istiyoruz. Konuklar almak istiyoruz. Çok yüksek bilgili, iyi hocalarımızı, konusunda uzman kişileri buraya alıp onların hakkında da fikirler almak ve muhabbet etmek istiyoruz onlarla da. Böyle faydalı bir hem de eğlenceli bir program yapmayı hedef edindik. Umarım güzel olur. Yani bugün deneme ilk sunumumuz, ilk şovumuz diyelim, birinci bölümümüz. Umarım güzel olur. Kendimizi tanıttığımız bir program.
Evet.
O yüzden çok böyle detaylara girmeyeceğiz. Biz kimiz, daha çok neyiz, onları konuşacağız.
Biz kimiz dedik aslında ama mesela ismimizi, neler yaptığımızı söylemedik. Yani Ben Beyza. Ve şu anda aha gitti. Devam et, devam et, sen devam et. <laughs>
İlk programda böyle şeyler oluyor maalesef.
Hayır, buraya kat atacağız.
Olacak. Kat, bilmiyorum onu atar mıyım? O artık editör olarak birazcık görev bende zannediyorsam.
<laughs> Atacağız, atacağız.
Yani ben de Burak, o Beyza, ben Burak. Konya'da yaşıyoruz ikimiz. Psikoloji mezunuyuz Karatay Üniversitesi'nden. Karatay Üniversitesi hala yüksek lisansta da devam ediyoruz orada eğitim öğretimimize.
Evet. Evet.
Aynı zamanda danışmanlık da yapıyoruz. Psikolojik danışmanlık. Eğitimde çocuklarla özellikle ben çalışıyorum. Orada çocuklarla bir 10 yıllık geçmişim var benim. Aynı zamanda basketbol antrenörüyüm çünkü. Bibo Basket adında kendi kulübümüz var. Onda reklamını yapalım.
<laughs> Tamam.
Reklam değildir mi? Orada ibare de konulması gerekiyormuş.
Aynen, reklam değildir.
Reklam reklam değildir falan diye.
Öyle mi?
Evet, öyle bir şart da varmış. Onu da bilmiyoruz.
Ben hiç bilmiyorum böyle şeyleri.
Öyle. Orada da 10 yıldır çocuklarla içli dışlıyım. O yüzden onlarla anlaşabiliyorum. Süreçlerini gözlemleyebiliyorum. Tabii ki spor içerisinde, eğitim içerisinde, aynı zamanda eğitim olarak da psikolojik olarak da belli desteği onlara vermeye çalıştığım için çocuklarla belli bir düzeyde anlaştığımı da düşünüyorum. Bu şekilde ben Burak derim yani. Aslında benim çocukken kendime aynada, sen biliyor musun bilmiyorum.
Evet.
Aynada kendimin gözlerimin içine bakıp böyle ben kimim diye sorguladığım anlar çok fazlaydı çocukken de. Psikolojide tam da bence böyle bir süreç. Yani insan tabii bunun farkında olması lazım önce. Ben nasıl birisiyim? Ben kimim? Özümde benim ne var? Neden bu dünyadayım? Bu dünyadan sonra ne olacak belki de biraz daha felsefi şeyler, dini boyutlar. Ama psikolojinin bir bölümü de bence bu. Hepsi iç içe. İnsanın bunları araştırması, kendi hakkında bazı şeyler öğrenmesi, düşüncelerini tartabilmesi bence gelişimin en büyük aşamalarından birisi önce bir. Yani problemi görmek bile çözümün bir başlangıcı. O yüzden biz de birazcık bu programda zannedersem kendimizi bulacağız. Neler düşünüyoruz, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz, nereye savruluyoruz. Umarım bizim için de faydalı bir program olur.
Bence çok doğru bir yere değindin. Yani yaşamak gerçekten bir sanat. Çünkü çoğu insan doğuyor, yani hayatın getirdiği ölçülerde okula gidiyor, aşık oluyor, evleniyor, çocuğu oluyor ve ölüyor. Belki ölmeden önce kendisine hiç sormadı bile. Ya ben bu hayatta neden varım? Nereye gidiyorum? Yani verilen hayatın, toplum birazcık sosyolojik yaklaşalım. Getirdiği bir şeyler var, evet. Bizden beklediği şeyler var. Ama bunlar bize ne kadar uyuyor? Ne kadarını yapmamız gerekiyor kendimiz için? İyi geliyor mu? Yaşamak bir sanat.
Yani bazen bazı şeyleri otomatik yapıyoruz toplumsal rollerimiz gereği. Sosyal Etik kurallar gereği, normlar gereği bir role sürükleniyoruz. Bazen o rol içerisinde çatışmalar yaşıyoruz. Ama bunların farkında olmak, bunu ben mi istiyorum ya da toplumdan gelen bir şey mi bu? Ya da başka insanlar tarafından çevre faktörü mü etkili? Bunları tartmak gerekiyor zannedersem.
Yani sosyal çevrenin getirdiği etik kurallar bir tık daha belki normal ölçülerde kabul edilebilir insan için. Herkes için kabul edilebilir oluyor. Ama bir de işte aileden getirdiğimiz şeyler oluyor. Ailenin bizden beklediği şeyler oluyor. Çünkü insan evet bir birey ama birey olduğunda en yakın yeri ailesi oluyor. Bu yüzden de ailenin de beklentileri oluyor. İnsanların travmalarına baktığında hep nereden geliyor? Çocukluktan, anneden, babadan. İşte hep öğretmeninden, küçüklüğünden geliyor yani. Küçüklüğümüzden getiriyoruz. Orada nasıl bir hayat sürdüğümüz, işte ben kimim sorusunu küçükken sormam bence çok ilginç ve güzel yani.
Yani aslında aile derken güzel de söylüyorsun. Hani zor bir çocukluk geçirmiş birisi büyüdüğünde, örnek veriyorum, babamız annemiz bizi dövdü. Bak ne travmamız var, ne güzel sapasağlam çocuklarız der belki. Ama belki de kendi çocuğuyla yaşadığı bazı anlarda, problemli anlarda ya da eşiyle olan ilişkisindeki problemi daha fark edemediği, fark etse bile adlandıramadığı süreçler sonucunda belki de esas yatan sebep bunlar problemli davranışlarda aslında ailedeki geçmiş, aile öyküsü, ebeveynlerin öyküsü. Aslında buralarda insanın biraz da fark etmesi, anlaması önemli olabiliyor.
İşte bu farkındalığı kazanmak da çok kolay değil. Ama bu farkındalık ufacık da olsa bir yerinden tutunabilirse insan, o farkındalığa erişebilirse gerisi gerçekten çorap söküğü gibi gelebiliyor. Önce zaten psikoterapiden de bahsedelim.
Evet, böylelikle üçüncü konumuza da gelmiş olduk aslında.
Psikoterapi nedir? Evet, evet.
Konu bizi buraya sürükledi.
Konu bizi buraya sürükledi. Ya psikoterapi ne? Aslında bir yolculuk işte. Hayat yolculuğunda anlamamızı yarayan, farkındalık kazandıran bir yolculuk. Kesinlikle bir şeyin çözümü değil. Yani benim şöyle bir problemim var ve psikoloğa gittim işte profesyonel destek almaya geçti. Böyle bir şey yok.
Ya da bir seansta bunu, yani iki seansta tabii ki olabilir, böyle durumlar olabilir. Fark etme süreci herkes için aynı işlemiyor. Ama dediğin gibi bu bir yolculuk ve uzun bir yolculuk. Ve insanın kendini fark etmesi de kolay bir süreç değil.
Acılı bir süreç.
Evet.
Yani bir travmamız var, bir şeyimiz, bir durumda oluşturduğumuz şemalarımız, yargılarımız var. Ve bunu belki çok sevdiğimiz bir insan tarafından maruz kalmışız böyle bir duruma. Bunu fark edip insanın bununla yüzleşmesi de çok kolay değil. Hani celladına aşık olmak deriz ya, bazen travmaları yaratan kişiye karşı bizim de kendi içimizde bir yarattığımız durum olabilir. Ve bunu fark etmek, değiştirmeye çalışmak çok da kolay değil. Burada da terapi çok önemli. Terapistle kurduğumuz ilişki çok önemli.
Bir kere gittim terapiye, işte hiç işe yaramadı. Belki terapistle o arasındaki bağ insanın çok önemli. Çok çok önemli zaten. Çok ya böyle gittim her şeyim düzeldi gibi bir yer. Araba tamircisi değiliz ki.
Evet.
Yani araba tamirine gidersin, sileceğin bozuldu dersin, pıt çıkarır değiştirir. Ama bir sorun var, evet. Bir sorun kesinlikle var ama çözümü terapiste değil. Aslında çözümü bireyde. Böyle yaklaşımlar var. Bir sürü yaklaşım var. İşte bilişsel davranışçı terapi, psikodinamik çalışmalar, bir sürü ekoller var. Aslında psikoterapi dediğimiz şey bu ekollerin etrafında dönüşüyor. Her insana her ekol yardımcı olmuyor. Mesela bilişsel davranışçı terapi daha kısa sürelidir. 10 seans, 8 seans sürebilir. İlk 3 seansta tanışma, sonrasında çözüm odaklı ilerleyen bir terapi çeşididir. Şeyle beraber ilerleriz burada. Danışanla beraber ilerlediğimiz yapılandırılmış bir görüşmedir.
Şimdi 10 seans kısa diyoruz tabii ki ama seans ücretleri de yüksek. Bunu da söylemek lazım. Burada da biz devreye giriyoruz YouTube videolarında.
<laughs>
Gayret edeceğiz.
Evet.
Bölümün sonuna gelelim yavaştan bence.
Evet, bence de.
Çok uzatmadan.
Sürçülisan ettiysek efendim affola. Bu da bizim ilk bölümümüzdü.
Şeyi yapacak mıyız? Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi Instagram'dan, yorum atmayı, hepsini istiyoruz.
Evet. Ya. Evet. Yorum atmayı. Evet. Yani çünkü ilk videomuz.
Aslında hiçbir şey istemiyoruz. Biz kendimiz için yapıyoruz birazcık da. Umarım bizim yaptığımız bu güzel şey ki bence bugün çok güzel bir gün oldu. Ben o şekilde teşekkür ediyorum.
Bence de. Keyif aldın mı?
Kesinlikle keyif aldım. Biraz da rahatladım aslında. Ben gerginmişim biraz çekmeye başlamadan önce, onu fark ettim.
Evet. Evet.
Umarım alışkanlık haline getiririz. Herkesin kahve içerken dinleyebileceği güzel bir sohbet, gülebileceği güzel bir sohbet, muhabbet programımız olur.
Evet. Bence de terapiye gitmeden aslında terapinin ne olduğunu anlattık bugün. Hissettirmeye çalıştık.
Konumuz çok.
Konumuz çok. İstediğiniz konu varsa yazın yorumlarda. Biz bakarız.
Yazabilirsiniz.
Bakacağımı %100 eminim bu arada ben. Her şeye çok bakacağım muhtemelen. Teşekkür ederim Burak.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.